Merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte patlayan şeker yiyeceğiz.
Evet, patlayan şeker yiyeceğiz. Hadi açalım.
Evet. Lülü bebek. Lülü bebek.
Lülü bebek diyecektim.
Lülü bebek.
Ama siz 3 yaşındakiler altındakilerin kullanamaz.
Evet.
Kullanamaz. Makas. Kullanmayın sakın. Küçükler.
Sen de mi yapacaksın teyzeciğim yani?
Ana sınıfına gidenler kullanabilir sadece.
Sen de mi yiyeceksin?
Ben açtım.
Ha? Açtınız mı?
Ben de.
Evet.
Hadi şekerlerinizi tabaklarınıza dökün.
Bakın arkadaşlar.
Şekerlerinizi tabaklara dökün. Derincim sen de dikkatlice.
Bakın arkadaşlar.
İçinden böyle Anne,
Ne?
Lollipop.
babaanneme yok mu patlamış mı şeker? Evet, babaannemiz de çok seviyor bizim arkadaşlar.
Babaanneni. Aa, bir dahakine ona da alalım.
Tamam. Babaannem küçükken hep patlamış mısır. Ay patlamış mısır. Patlayan şeker yiyormuş.
Derin döktün mü tabağına?
Döktüm.
Çınar sen?
Evet döktüm.
Tamam.
Derin sen döktün mü?
Döktüm. Hayır bana yap.
Derinle Nehir'i bekliyorsun.
Ne yaptın abla, ne yaptın?
Ya.
Tamam hadi. Şimdi 1, 2, 3. Batırın bakalım.
<laughs>
Derin ağzın mı patlıyor? Aa! Bakayım.
Ha! Kadar abi.
Ne yapıyorsun ya?
Ada biraz daha yaklaş bakalım teyzeciğim sen oradan. Yaklaş yaklaş yaklaş. Aa!
Teyze yaklaş deme, yaklaş deme yiyecek.
Neyi? Değdir bakalım ağzını ne yapacak? Ada!
Ada saldırdı.
Ay adanın istilasına uğradılar.
Arkadaşlar 3 yaşındaki
Ada! Teyze! Aa, onlar ne elinde?
anne
Ada!
yaşındakilerin altındaki oynayamaz ki.
Nehir ablasının şekerlerini alan bir ada.
<laughs> Evet.
Ne yaptın teyzem?
Ya elim yapış yapış oldu da ya ama.
Ada, bakar mısın bana? Ne yaptın sen, şekerleri eline mi aldın? Ada, bak bak. Senin de mi var şekerlerin ya? Allah'ım benim.
<laughs>
Bir daha mı istiyorsun? Ne oldu ağzının içinde? Ne oluyor? Ne oluyor? <laughs> Evet çocuklar. Ne diyoruz?
Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın.
Bye bye.
Like atmayı unutmayın.
Bye bye.
Bildirimleri açmayı da unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Derin sen söylemedin ama.
Görüşürüz.
Abone olmayı
Görüşürüz.
<laughs> Kapatamıyorum. Bir daha söyle bakayım.
Görüşürüz. Bye bye.
Hoşça kalın.